Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir haberle karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere yeni redeem kodları paylaşacağım. Bu redeem kodlar sayesinde ücretsiz kıyafet veya silah elde edeceksiniz. Ama bu kodlar süreli arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu kodları girip kullanmanız gerekiyor. O yüzden hemen videoya geçelim ve kodları kullanın arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen beğeni atarsanız bu videoya veya bu videoya beğeni atarsanız ve abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. İyi seyirler diliyorum herkese. Evet arkadaşlar, öncelikle buraya kodumuzu gireceğiz. Kodumuzu girmeden önce arkadaşlar I D'mizi giriyoruz. I D'mizi hemen şuradan bakalım. beş yüz yirmi beş üç yüz yetmiş iki otuz sekiz. Kodumuz arkadaşlar C F Edirne'nin E'si, Osmaniye'nin O'su, Z Bursa'nın B'si, tekrardan Zonguldak'ın Z'si, Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si ve Manisa'nın M'si arkadaşlar. altı yüz seksen sekiz dört, yani altı bin sekiz yüz seksen dört. Hemen buradan sonra arkadaşlar, bu arada sitenin, e, şeyini size atacağım. E, açıklamalarda bildireceğim arkadaşlar. Siteyi orada alabilirsiniz. Ya da redeem kod yazarak da bulabilirsiniz. Redeem basıyorum arkadaşlar. Ok diyorum buradan. Redeem diyor. Redeem dedikten sonra arkadaşlar demek ki kodumuz işlemiş. Hemen şimdi kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım bize ne hediye vermiş. Çok merak ediyorum ben de. Evet, şuradan arkadaşlar şuraya giriyorum. Hemen şuradan kod ödülünü kullan öğesi gelmiş. Süreli Blackpink kıyafeti gelmiş arkadaşlar. Siz de bu kodu kullanarak arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kıyafet elde edebilirsiniz. Süreli oluyor arkadaşlar bu kıyafet, bilginiz olsun. İnşallah ileriki zamanlarda size süresiz kıyafetler, silahlar falan elde edebiliriz. Şimdi arkadaşlar kısa bir maç olacak. İzlemek isteyen arkadaşlar için iyi seyirler diliyorum. İzlemek istemeyen arkadaşlar için de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çıkmadan önce abone olup bildirimleri açıp beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni atmak ücretsiz. Destek olursanız gerçekten çok mutlu oldum. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, yine bir pompalıyla birinin tansiyonunu çıkartacağız. En sevdiğim şey.
Team match, let's go.
Şöyle pompalıyla tansiyon çıkarmayı seviyorum.
The blue team has scored for the first time!
Oy oy oy.
No mercy! Cover me! Killed!
Bunlar da Arapmış ha, tam iyidir şeye denk gelmiş. Oo. Vallahi takla attırdı bana. Bu maç biraz rekabetli geçecek anlaşılan.
Groza kullanıyor galiba.
Dead! Reloading! Nice shot! Cover me! Expired!
O, o da mı pompalı almıştı? Valla bu adam çok fena vuruyor ha Groza'yla. Mermileri tokat gibi geliyor anasını satayım. Hop, gel buraya hop hop.
Target down!
Abi elimde pompalı var ama.
Reloading!
Şuradan kask yelek varmış bak. Ne bu lan, adam beni izliyor mu yoksa?
Clear!
Arabikler genelde hile kullanırlar arkadaşlar. Çok severler hile kullanmayı. Çocuklar sevmezler. O yüzden genelde hile kullanıyor uyanıklar.
Cover me!
Hadi vur onu da ya. Neyse sağlık olsun, vuramadım. Hemen şöyle bir kaydık.
Enemy down!
Ne oldu Arabik? Ay. Fena yedim ha burada da. Çok rekabetli gidiyor arkadaşlar maç. Neyse severiz böyle maçları ya. Rekabetli olması güzel. Bazen rekabetli olması lazım. Şurada hop.
Nice shot!
Bir pompalı var elimde. Rushlamam lazım.
The blue team is in the lead.
Dur şurada.
Dead!
Hoppa vurdum bunu da. Yok başka yok mu? Arkamda adam var.
Target down! Reloading!
Ya pompalı olan adam araçlanır mı be? Hacıcan Hacıcan.
Killed!
Sende de Groza var ama arkadaş vurmak zorundayım seni.
Killing spree for the blue team!
Ay pusucuyu vurdum. Bu da yeni doğdu büyük ihtimalle. Daha demin vurduğum adam çünkü. Pusucuyu vurdum ama pompalının gücü bu arkadaşlar. Hop.
Expired!
Yani pompalıdan kimse yetişemiyor. Bu kadar hızlı bir silaha yetişmek kolay değil. Lan ölmedi.
Target down! Cover me!
Lan bırakın beni. <laughs> Oğlum hepsi aynı anda saldırdı be. Hayvanlara bak.
Killing spree for the blue team!
Nasıl da sinirlendirdiysem adamları. Oo, diyor ki benden iyi pompalı kullanamazsın diyor. Şimdi görelim bakalım. Senden iyi mi kullanacağım? Kötü mü? Pustuğu için avantajlı olabilir ama.
Burada bu bak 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 pusuyor bak.
Reloading!
Abi ya. Niye vuramıyorum ben adamı? Rekabetli gidiyor şimdi maça.
Killed!
Ne oldu? Olmadı. Ne oldu?
Cover me!
Olmadı.
Dead!
Vurdum pompalıyı.
Great, you're about to win.
Down! The red team doesn't have a lot of time left.
Bak diğeri vurdu beni. Neyse bu oyunu alacağız en azından ya arkadaşlar. Vermem bu oyunu. Bitirdik zaten bak. Ne oldu? Geçmiş olsun.
Blue team victory.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Araplara çok güzel bir geçmiş olsun yap. Güzel maçtı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bir beğeni atarsanız bu videoya da çok sevinirim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, söylemeyi unuttum. İleriki zamanlarda M on dört Royal Pass çekilişimiz olacak. E, belki M on beş olur arkadaşlar. Belli olmaz. Bilginiz olsun yani. E, bu kodu da arkadaşlar sizden ricam hızlı bir şekilde kullanın. Kullanmazsanız maalesef kodun süresi geçiyor. E, kodun süresi geçtiği için iptal oluyor kod. Bu hediyeyi maalesef alamıyorsunuz. Bazıları bu hediyeyi küçük olarak görebilir. E, bazı arkadaşlarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz. Sonuçta e, bu kodları bu şekilde elde edip sizlere paylaşıyoruz arkadaşlar. E, yani bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz.